Herkese tekrar merhaba. Sizlere şimdi daha önce kelebek koordine kol yüzmeyi öğretmiştim. Şimdi de sırt koordine göstermek istiyorum. Koordine ne demekti veya işte kol direkt çalışması da diyebiliriz buna. Aynı kol üzerinde veya kollar üzerinde tekrarlanan çalışmalar diye tercüme edebilirim aslında. Sırt yatıyoruz. Genelde kelebekte benim çalıştırdığım hani hep 3 sağ kol, 3 sağ kol, 3 tam koldu. Bunun yine sırt versiyonunu yapabiliriz. Tabii farklı bir çeşit bir sürü çalışma yöntemi var. Sırtta göstermek istediğim ayak vuruş gene devam ediyor. Düz yatıyoruz, karın aşağıda kalmayacak, yukarıda gergin, kalça yukarıda gergin. Kol çalışmasını gene kolun bir tanesi şu şekilde düşünün. Bakın. Çektim, çektim, bastırdım, çıkardım. Döndüm. Tekrar çektim, bastırdım, çıkardım. Bir kol yukarıda sabit, öbür kol çalışıyor. Sonra tekrar yukarı alıyoruz. Diğer kol başlıyor 3 tane. Sonrasında 3 tam kol çekişiyle bitiriyoruz. Bunu tekrarlanan çalışmalar şeklinde devam edebilirsiniz. Bu kol çalışması için uygun bir yöntem. Gösteriyorum nasıl yapıldığını. Evet, burnunuzdan su vermeyi unutursanız burnunuzdan su kaçar. Yani mutlaka burnunuzdan nefes verin ki burnunuza, ağzınıza su kaçmasın. Görüşmek üzere.